Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Squad Busters videosu ile yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar efsane bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki 2 gündür yoktum. Birileri demiş ki öldü, söyleyin onlara. USOO geri döndü, evet. Bu arada dün kandil, hangi kandil olduğunu bilmiyordum ama kandil gecesiydi arkadaşlar. O yüzden mübarek kandiliniz kutlu olsun diyorum. O zaman videoya geçmeden önce de videoya like atarsan, kanala abone olursan sikin sağ olsun canım benim. O zaman videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle 2 gündür yoktum çünkü video konusu bulamamıştım. Ben de bayağı Squad Busters'ta bir şeyler yaptım ve arkadaşlar bugün sizlerle beraber 4 ya da 5 tane yıldız sandığı açacağız ve bunlardan birisi de ultra garantili yıldız sandığı olacak. Evet. Zaten şu anda 1098 tane görüyorsunuz, 2 tane görüyorsunuz. Burada da arkadaşlar bayağı yükseltme var. Bakın gördüğünüz gibi yükseltmemiz var. <clears throat> Videoyu dışarıda çektiğim için arkadaşlar kusura bakmayın. Yine araba sesleri olabilir amına koyayım. Vallahi bu araba seslerinden kurtulamayacağız ve bu sefer soğuk değil arkadaşlar. Götüm de donmuyor yani, merak etmeyin, götüm asla donmuyor. O zaman hemen videomuza devam edelim. Çok boş konuştuk amına koyayım. Şimdi bugün bayağı da yükseltme yapacağız ve bayağı da kasmaya başladım. 4784 kupayım arkadaşlar. Bakın sıralamaya 274. olarak devam ediyorum. 2200'e girmeye başardım. Yani Squad Busters arkadaşlar sarıyor ya. Vallahi oyun sarıyor vallahi ya. Oyun 10 numara, siz de oynayın. Bana da istek atabilirsiniz. Hemen şöyle profili göstereyim size. İstek atın arkadaşlar, beraber oynayalım. O zaman hemen şöyle geliyoruz yükseltmelerimize şimdi. Burada Grey'imiz var, yükseltelim. Bayağı yükseltmemiz var arkadaşlar vallahi. Bakalım ultra garanti yıldız sandan bize ne verecek? 159 tane koltuğu var amına koyayım. Bayağı ooo. Uf, buradan da koltuğumuzu yükselttik. Barbarımız var. Barbar'ı yükseltelim güzel bir şekilde. Efsane oldu. Cadımız var. En sevmediğim boktan karakter. Goblin'imiz. 118 tane Goblin var. Bayağı oynamışım vallahi arkadaşlar ya. En son kaç kupaydım? 4784 kupayım bu arada. Bakın 4784 yani. 5000 kupa olacağız inşallah hayırlısıyla. Bo'yu yükseltiyoruz şöyle güzelce yükselttik. Şu yükseltme şeyini çok zevk veriyor insana vallahi ya. Konuşamıyoruz da amına koyayım ama yapacak bir şey yok. Tamam, bu arada yükseltme daha varmış ha. Sığıyıcımızı yükseltelim. Biliyorsunuz ki zaten en son Sığıyıcı Ultra yapmıştık. O videoyu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz canlarım benim. Şöyle Nita'mızı da yükseltelim. Bu arada Nita Ultra'ya doğru çok yakın. Dynamike'ımızı yükseltelim. Bu arada arkadaşlar Mike da baya yakın Ultra'ya. Baksana 9'a 9 oldu. Haydutumuz var. Güzel yükselttik. Binici. Seni de yükseltelim. Binici de az kaldı 3. yıldızdan 7 olmasına. Buz büyücüsü seni de yükseltelim kardeşim. Mortis'imiz var. Şöyle Jess'imiz. Bu arada arkadaşlar sizde hayat nasıl gidiyor? Umarım iyi gidiyor. Benimki gibi boktan gitmiyordur. Zaten benimki her zaman boktan gidiyor amına koyayım. Değişen bir şey yok.
<clears throat> Şöyle Max'imizi yükseltiyoruz güzel bir şekilde. Max'te bu arada 5 oldu, 3 yıldız. Güzel. Şifacımız var. Ve son olarak da Doktor Team'imiz 41 tane. Güzel. Bakalım yıldız sandığımız 2418 var ya, 5 tane açmamız arkadaşlar tam kaç kalmış? 90 falan kalmış ama zaten biz 4 tane açacağız kesin. Şimdi bana kesinlikle arkadaşlar Ultra'dan ne vermesin biliyor musunuz? Barbar verebilir. Bak Barbar biraz uzak. Barbar verebilir. Barbar Kral verebilir. Çünkü bayağı işime yarayacak. Mike'la Nita'yı vermesin. Çünkü bunlar bayağı yakın. Domuz binici versin. Okçu kraliçeyi olur. Frank'i olur. Başka madenci olur vallahi. B de olur arkadaşlar. Yani Doktor T falan vermesin kardeşim. Ben bunları istemiyorum. İnşallah güzel bir şeyler çıkartacağız. Ona hemen yıldız sandığımıza geçelim. Haydi bakalım. İlk yıldız sandığımızı açalım. 3 yıldız herhalde verecek. Aynen öyle. Haydi bakalım. Evet. Ne veriyorsun 3 yıldız olarak? İnşallah güzel bir şey verir. Süper Ender verdi ya. Colt'u ne yapalım Allah için? Supercell Colt'u götüme mi sokayım ya? Bu arada güncelleme de az kaldı arkadaşlar. 4 gün 13 saat yazıyor. Bakalım yeni güncelleme nasıl olacak? Lan ben sıralama mı düşmüşüm? Ha yok. Tamam, 274. Hemen diğer yıldız sandığımıza geçelim. Bakalım bundan ne çıkaracağız? <clears throat> Yine 3 yıldız geliyor. İnşallah Ender ya da destansı gelir. Ender geliyor. Dynamike. Arkadaşlar lan Dynamike Ultra mı? Vallahi Dynamike Ultra arkadaşlar. Oha oğlum amına koyayım lan. Nerede arkadaşlar bu videoda 2 tane ultra karakterimiz olacak. Oğlum efsane lan. Vallahi Mike Ultra yaptık. Aa, çıldırdım amına koyayım ya. Yaşlı dedemizi ultra yaptık. Hem de arkadaşlar takımda da koyduğum bir oyuncu. Vallahi efsane oldu. Mike Ultra amına koyayım. 3 yıldız verdi güzel. Herhalde ultra garantili yıldız sandığımızı mı açacağız? Yok. Bu yine 3 yıldız veriyor. Destansı geliyor. Cadı mı? Ay ya böyle şansı sikim ya. Şimdi geldik en büyük şeye, u garantili ultra yıldız sandığı. Haydi bakalım. Bismillah. Haydi bakalım. Belki ultimate de çıkartabiliriz. Belli olmaz. 4 yıldız erkenden geldi ve 4 yıldız. Haydi bakalım. İnşallah Barbar Kral bekliyorum. Ender. Ya daşşak mı geçiyorsun oyun benimle ya? Oğlum Mike'ı niye veriyorsun Allah için ya? Zaten Mike Ultra'ydı ya. Ya o. Arkadaşlar oyun bize ne yapıyor? Daşşak geçiyor ya. Oğlum tekrar gittim Mike'ı verdi ya. Ben bir an sandım 2 tane ultra yapacağız bir videoda ama olmadı maalesef. Aga be ya, of şansıma bak amına koyayım ya. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Dynamike'ı da buradan yükseltelim yaşlı dediğimizi. Ultrası da ikinci olsun ve Mike'ımızı güzel bir şekilde ultra yapmış olduk. Efsane ya. Kaçıncı ultramız bu arada? 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 22. 22. ultra karakterimiz olmuş arkadaşlar. Şimdi yakın.